Merhaba, ben Doktor ÜLKÜMEN RODOPLU. Koronalı günler yaşıyoruz. Koronayla yatıp koronayla kalkıyoruz. Tabii e, artık bu sorunu çözmek üzereyiz. Bütün dünya seferber oldu. Düşünsenize, bir yarış var. Bir yandan korona insanları eve kapatırken e, birçok insanın hastaneye yönelmesine, birçok insanın da yoğun bakıma gitmesine neden olurken bir yandan da insanlık öyle bir mücadele veriyor ki aşısı için, tedavisi için, korunma yöntemleri için var gücüyle çalışıyor. Bugün sizlerle kendimizi nasıl koruyabiliriz? Bu kaygıdan, korkudan büyüklerimizi, çocuklarımızı nasıl koruyabiliriz? Onu konuşacağız. Hadi başlayalım ama önce kalemi, kağıdı hazırlayın. Korona ile nasıl mücadele edebileceğimizi, nasıl korunacağımızı artık biliyoruz. Korona çok hızlı yayılan ve hızlı bulaşan bir hastalık. E, o zaman şimdi artık bugünden itibaren yirmi yaşının altında, altmış beş yaşının üstünde herkes artık evinde. El yıkamayı sabunlu suyla en az yirmi, yirmi saniye süreyle el yıkamayı öğrendik. Dışarıdan gelen eşyaları nasıl havalandıracağımızı öğrendik. Naylonda, kutuda, kağıtta, elbiselerimizde altı ila on iki saat arasında virüsün kalabileceğini öğrendik. Nasıl meyveleri, sebzeleri, dışarıdan gelenleri nasıl suyun altında yıkayacağımızı öğrendik. Bunları artık biliyoruz. Ve sosyal mesafe en az yanımızdaki kişiyle karşımızdaki kişiyle iki metre mesafe koymayı öğrendik. Koronavirüsünün öksürükle, aksırıkla ve aynı zamanda konuşurken de karşımıza, karşımızdaki kişiye bulaşabileceğini öğrendik. Bunları artık biliyoruz. Şimdi artık evdeyiz. Önümüzdeki bir hafta daha sabretmemiz gerekiyor. Evde. Tabii evde kalınca e, şöyle bir tehlike başlıyor. A. Kilo alıyoruz çok yediğimiz için. B. Hareketsiziz. O bizi sağlıksız yapıyor. O nedenle yediğimize içtiğimize dikkat edelim. Evin içinde bazı hareketler yapalım. Ev egzersizleri. Ama bunlardan daha da önemli çok ciddi bir sağlık sorunu var. Türkiye'yi önümüzdeki aylarda, yıllarda çok ciddi bir halk sağlığı sorunu bekliyor. Kaygı, anksiyete, korku ve bunlarla birlikte başlayan depresyon.
Ee, bakın, depresyonun en önemli belirtisi nedir biliyor musunuz? İsteksizlik. Canınızın hiçbir şey çekmemesi. İçinizden hiçbir şey yapmak istemediğinizde e, hemen harekete geçmeniz gerekiyor. Eğer sabah yorgun kalkıyorsanız, eğer gün boyu uyukluyorsanız, e, oturduğunuz yerden canınız hiçbir şey yapmak istemiyorsa dikkat. Özellikle altmış beş yaş üzerindeki tüm bireylerin, annelerimizin, babalarımızın, komşularımızın e, bugünlerde evde yalnız başına kalmanın yanında beklenti, korku ve kaygıyla haşır neşir olduğunu biliyorum. Buradan şunu söylemeliyim. Evet, bugün dünyada bir milyondan daha fazla insan koronavirüsü hastalığını kaptı ve onunla mücadele ediyor. Fakat ölüm oranı yüzde bir nokta otuz sekiz. Dolayısıyla çok öldürücü mü? Hayır, değil. Yakalanan herkes ölüyor mu? Hayır. Yüzde bir nokta otuz sekizi. Bir kere bunu mutlaka cebimize koyalım. E, bu hastalığa yakalansak dahi eğer güçlü bir bedene sahipsek, bağışıklık sistemimiz iyi çalışıyorsa ve moralimiz iyiyse, e, huzurluysak, mutluysak, mücadeleye devamı bırakmadıysak korona bizi yakalasa bile yok edemez. Bunu unutmayın. O nedenle kaygılanmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Ama bu kaygı sizin kalp damarlarınızın daralmasına, tansiyonunuzun yükselmesine, koroner damarlarınızın belki de tıkanmasına ve vücudunuzdaki bu serbest radikallerin artıp, çünkü stres çok ciddi bir serbest radikaldir ve o birçok hastalığa neden olur. Bir tanesi kanser, bir tanesi diyabet, bir tanesi otoimmün hastalıklar. Dolayısıyla o kaygıyı eğer kendinizden atabilirseniz, kaygılanmaktan vazgeçebilirseniz sizi çok yakında pırıl pırıl günler bekliyor. Zaten e, bu virüsün artık zirve noktaya geldiğini biliyoruz. Bundan sonra giderek düşeceğini biliyoruz. İnsan çok akıllı, bilim dünyası çok akıllı ve şükürler olsun ki Bilim insanları dünyanın neresinde ne bulursa bütün dünyayla paylaşıyor. Çin'deki doktorlar hastalıkla mücadele ederken kendisi hastalığı kaptığında yazıyor. Bulgularını yazıyor. Onun için hızla insanlık koronavirüsünü yok etmek üzere hazırlanmış durumda. O nedenle kaygılanmayı gerektirecek hiçbir şey yok. Ama gelin biraz da acaba evin içinde neler yaparsak bu kaygıyı, depresyon riskini atabiliriz. Gelin onlara bakalım. Korona ile ilgili güncel bilgileri gün boyu almaktan vazgeçin. Ee, günün belli saatlerinde sabah ve akşam yarım saati geçmesin. Ee, haber kanallarından birisini seçip oradan güncel resmi bilgileri alın. Bunun dışında gün boyu lütfen korona ile ilgili bilgileri dinlemeyin. Sosyal medyada bununla ilgili o kadar çok kirli bilgi var ki ve hızla yayılıyor. Sosyal medyada geçirdiğiniz süreyi en aza indirin. Oturduğunuz yerden cep telefonu, iPad ya da bilgisayarınızdan WhatsApp'tan Instagram'a, Instagram'dan Facebook'a, Twitter'a gezerken zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorsunuz ve çok sayıda koronavirüs haberi alıyorsunuz. Ve bunların çoğunluğu da olumsuz haberler. Sizi de olumsuz etkiliyor. Onun için sınırlayın. Koronavirüsü çok ciddi bir hastalık. Çok önemli bir hastalık. Çünkü hızlı yayılıyor. Bir kişi otuz kişiye dağıtıyor. O zaman bunun önemli bir hastalık olduğunu kabul edelim. Yok sayamayız. Çocuklarımıza da bu gerçeği anlatalım. Ee, ama insanın akıllı olduğunu ve bunu yok edebileceğini de paylaşalım. Umutlu kalalım. Evet, yok edebiliriz. Tedavisi bulunacak, aşısı bulunacak ve biz kurtulacağız. Buna inanalım. Bu süre zarfında evde izolasyonda kaldığımız süre içerisinde yapabileceğimiz müthiş işler var. Bakın size çok önemli bir şey önereceğim. Ee, yıllardır aklınızda kalmış. Yapmak istediğiniz ama başlayamadığınız işler var ya, gelin yeni bir hobiye başlayalım. Yabancı dil mi öğrenmek istiyorsunuz? Tam zamanı. Bir enstrüman mı çalmak istiyordunuz? Yıllarca hayalini mi kurdunuz? Tam zamanı öğrenmek için.
Ee, dünyanın farklı farklı bölgeleri var. Siz hiç Prag'a gitmediniz. İnternet üzerinden Prag'ı gezebilirsiniz. Dünyadaki prestijli en güzel müzeleri gezebilirsiniz. Bakın Truva Müzesi var. Yeni açıldı. Son iki yıldır dünyadaki bütün ödülleri kazanıyor. Hadi gelin Truva Müzesi'ni gezelim. İnternette sayfaları var. Kitap okumak. Hep okuduğunuz türdeki kitapların dışında başka başka alanlarda kitap okuyun. Çünkü beynimiz adapte olduğu ve uyum sağladığı işlerin dışına çıktığında morali düzeliyor. Daha iyi çalışmaya başlıyor. Bunu unutmayın. Günlük rutinin dışına çıkın. Ha, yazın. Günlük yazın, ne dersiniz? Bu yaşadığımız süreci bir deftere günlük olarak yazsanız, hani ortaokulda, lisede günlüklerimiz vardı. Günlükler tutardık. Günlük yazın. Mektup yazın. Saklayın. Ee, sokağa çıktığınızda sevdiğiniz bir insana atın bu mektubu. Şiir yazın. İçinizde mi kaldı karikatür çizmek? Başlamanın tam zamanı. Günlük rutinlerinizin dışına çıkın. Ve bugünlerde ihtiyacı olan, yalnız yaşayan teyzelerimiz, halalarımız, akrabalarımız başka şehirlerde, başka ülkelerde aramak için çok iyi bir fırsat. Onları unutmayın, arayın, hal hatır yapın. Görüntülü arayın. E, sosyal medyanın o güzel özelliklerini burada kullanabilirsiniz. Evde hayat var. Evde spor egzersiz yapabilirsiniz. Daha geçen hafta konuşmuştuk. Ee, evde yediklerinize dikkat ederek, az yiyerek, ölçülü yiyerek, bağışıklık sisteminizi güçlü tutarak bugünleri atlatabilirsiniz. Bugünlerde kaygı, korku ve depresyondan korunmanın en önemli yollarından bir tanesi de, en doğal olanı da iyi ve kaliteli uyuyabilmek. Uyku saatlerinizi değiştirmeyin. Uzatmayın, kısaltmayın. Bugüne kadar nasılsa öyle. Ee, uyuyabilmeniz çok önemli. Derin uykuya, o R E M safhasına girebilmeniz çok önemli. Çünkü vücudumuz orada dinleniyor ve ertesi gün dinç kalkmamızı sağlıyor. R E M safhası. Uykunun bu safhasının uzayabilmesi için uykuyu kaçıran, geç saatte içtiğimiz kolalı içecekler, çay, kahve, onların yanında ağır yemek, işte bunlardan uzak durun. Tabii ki bugünlerde iyi uyuyabilmemiz için, kaygıdan, depresyondan korunabilmemiz için omega üç yağ asitlerine ihtiyacımız var. Dışarıdan yediklerimizden yeterince alamıyoruz. O nedenle D H oranı yeterli olan Omega üç yağ asidi takviyelerini öneriyorum. Magnezyum öneriyorum. Çinko öneriyorum. Bağışıklık sisteminizin güçlü olması için antioksidanlarla beslenmenizi, rengi koyu olan, mor olan, kırmızı olan, yeşil olan bütün renkli sebze ve meyvelerle beslenmenizi, doğal beslenmenizi öneriyorum. Bugünler geçecek, bitecek. Üzerimize kaygı yapışmasın. Depresyona girmeyelim. E, depresyondan korunmanın bir tek çaresi var: bedenimize güvenmek, kendimizi sevmek ve yarınların aydınlık ve sağlık dolu geçeceğine inanmak. Bütün anlattıklarım ve evde yapabileceklerinizle ilgili çok geniş önerilerimi sizlerle paylaşacağım. Evde yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki dijital dünyanın nimetlerinden kendimiz için yararlanabiliriz. Atlatacağız bu günleri. Hadi kalın sağlıcakla.